Ahir zaman boşluk kabul etmiyor. Tek başına kimse bu devirde, yani çok iddialı olmayayım ama yani çok az olur tek başına kurtulan. Ya benim bu dersi nefsimle beraber, kardeşlerimle, arkadaşlarımla okumaya ihtiyacım var. Tek kalmamak lazım. Yalnızlık olmaz. Komşunla, ailenle başta zaten en büyük şey cemaat, en büyük çekirdek ailen. Çoluğun, çocuğunla, hanımınla, işte beyinle, neyse artık, komşularında, iş arkadaşlarında. Sohbeti Kur'an, sohbeti canana döndürmek lazım. Hep Allah'tan bahsetmek lazım. Boşluk yapmamak lazım. Boş işlerin peşine gitmemek lazım. Evet, elinin ulaşmadığı, ulaşmadığı yerlerde haberin olduktan sonra dua ile dergah-ı ilahiye iltica edip asıl vazifeyi unutmamak lazım. En küçük daire olan kalp dairesinde en büyük vazife var. İman meselesi.